Bu meydana çadırlar kurulacak ve siz bu meydanda vakfeye duracaksınız. Zilhicce'nin sekiz, dokuz, on bu üç günü. Hac günleri. Arefe gününden bir gün önce dışarı çıkacaksınız, otelden ayrılacaksınız. İhramları giyeceksiniz. Haccı temettüde ne yapıyorsunuz? İhramı Arefe gününden bir gün önce giyiyorsunuz ve o şekilde sizler bu meydana geliyorsunuz. Bu meydana geldikten sonra Arefe günü sabahı öğle vakti girdiğinde buradaki bütün çadırlardan ezanı Muhammed okunur. Millet millet Endonezya, Pakistan, Ürdü hepsi orada. Ve dualar başlar. Herkes kıbleye döner, elini açar. Vakfe beklemek, durmak demek. Vakıf, vakıf derler. Dur. Dururlar ve hepsi dua ederler. Çok zaruri durumda olanlar anca otururlar. Hepsi ayakta dua eder. Kıbleye döner. Vakfe duasından sonra öğle ve ikindi namazı birleştirerek kılınır. Bunun adına cem denir. Cem etmek. Öğle ikindi birleşiyorsunuz. İkindi vakti girdiğinde artık Arafat çadırları boşaltılır. Araçlarla buradan giderken inemeyeceğiz. Otobüste göreceksiniz beyaz çadırlar olduğu yer. Buradan o beyaz çadırın olduğu yere Müzdelife denir. Müzdelife'ye gelirler. Orada akşam ile yatsı namazını beraber kılarsınız, birleştirirsiniz. Buna da cemi tehir derler. Sonra bak çok basit nokta nokta anlatıyorum. Öğle ikindi burada kıldın, Müzdelife'de akşamla yatsı kıldın. Bitti mi? Eğer ben orada hacı olmazsam, başınıza benim gibi hoca olmazsa, Diyanet'ten bir imam olursa, size derse ki hadi şeytan taşlamaya gidiyoruz, muhalefet edin, karşı çıkın. Deyin ki bu hac eksik oldu. Sabah namazı kılmadan, sabah namazı vakfesinde durmadan ben bu meydandan ayrılmayacağım deyin. E, muhalefet edin, sonra sizi ayırsın. Ama millet bilmediği için Türkiye'den gelenler, Diyanetçiler diyor ki hadi diyor namazda kıldık şeytan taşlamaya. Daha gün dönmemiş. Gece vakti şeytan taşlamaya götürüyorsun. Niye zor oluyormuş? Olay şu. İlk gün vakfeye durdurmuyor seni. Hatırınızda olursa size aynısı yapacaklardı. Yüze yüze yapacaklardı. Şirketçiler de yapıyor bunu. Hep kolayından kaçıyor. Niye? Fetva aldılar çünkü. Ama bu fetvayla amel etmeyin. Sizler Resulullah'ın yaptığı gibi yapın.
Fetvayı nereden aldın hocam?
Abi uyduruyorlar işte. İşkembeden sallıyorlar. Genelde Diyanet yapıyor bunu.
Diyanetin başında kimse o.
Onlara karşı muhalefet edin. Ha, bazı Diyanet hocaları var fıkhı iyi bilen.
Videoları paylaş.
Evet, bazı Diyanet hocaları var iyi biliyorlar onu. Onlar tam tersi. Sabah namazına kadar bekletiyor. Hepsini demiyorum. Ama o kolaycılara denk gelirseniz imam hemen yapıp götürmek isteyebilir. Sakın ha. Ben hocayım beni dinleyin falan yaparsa da deyin ki biz Ümre'ye gelmiştik. Orada bir kardeşimiz söylemişti. Biz burada sabah namazına duracağız. Ne yapın? Sabah namazına kadar bekleyin. İbadet durun. Sabah namazı vakfısını yapın. Ondan sonra Allah size yardım edecektir. Hiç korkmayın. Arkanıza da bakmayın. Müzdelife'den Mina'ya şeytan taşlama yürüyün. Ama Müzdelife'de taş toplanır. Kitapta öyledir. Sünnet yetmiş taş Müzdelife toplamak. Ama her yer asfalt.
Taş bulamıyorsun. O kadar yaşlı kadın perişan oldu. Çadırların altından toprak eşliyor böyle köstebek gibi taş bulmak için. O yüzden ne yapın? Sünnet olduğu için Müzdelife'de taş bulursanız toplayın. Ama siz bu Arafat meydana geldiğiniz zaman yedek yanınıza yetmiş tane taşı burada toplayın. O taşları güzel yıkayın. Eğer kafilenizde çok yaşlı varsa onlar için de taş toplayın. Onları da yıkayın.
Burada taş var mı?
Burada var, bulursun abi.
Çok diye bak.
Her yerde taş burada bulursun. Orada asfalt dökmüşler, bulunamıyor. Elhasıl Müzdelife'ye gideceksiniz. Orada taş toplanıyor. Toplayanlar da toplamayanlara verecekler. Sonra sabah namazı kıldıktan sonra doğru Mina'ya gideceksiniz. Mina şeytan taşlama. Tabii sonra ne yaptınız? İlk gün büyük şeytanla karşılaştınız. yedi tane aldınız. yetmiş taştan yedi tanesini. Büyük şeytanla karşı karşıya gelince yedi tane atıyorsun. Sonra bitti mi? Bitmedi. Otele geldin. Dediler ki kurbanınız kesildi. Kurban kesildi deyince saçınızı kesiyorsunuz, ihramdan çıkıyorsunuz. Hac bitti mi? Bitmedi. Şimdi haccın tavafı var. Yine uyarımdır. Ben hacda sizinle olmayabilirim. Öyle denk geldiği zaman haccın ilk günü döner dönmez haccınızın tavafını ve sayını yapın. Üçüncü güne bırakmayın. Bırakırsanız çok zor olur. Çünkü Şafii ve diğer mezheptekiler Kabe iniyor, Kabe kilitleniyor. Sonra ne yapıyorsunuz? İlk gün yedi taş bir büyük şeytana attın. Ama küçük de büyük ortanca şeytan var. Onlara da taş atmak gerekiyor. Ne yapacaksınız onları atarken de? İkinci, üçüncü gün atılıyor. Küçük şeytan, ortanca ve büyük şeytana taş atıyorsunuz. yedi, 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 yirmi bir. Üçüncü günde yedi, yedi, yirmi bir. Toplam kırk dokuz taş. Niye yetmiş, yetmişten topladın? Olmayana verirsin, sünnet diye vesaire. Onları da oraya bırakıyorsun. kırk dokuz taş, taşı attıktan sonra artık sen on numara bir hacısın.